Herkese merhaba arkadaşlar. Football Manager 2016'da oyuncu inceleme bölümümüzün yepyenisine daha hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Bugünkü konuğumuz Aleksandar Mitrovic. Bugün bir santrafor inceleyeceğiz. Ancak biliyorsunuz santraforlarda çok çeşitli santraforlar var. Bu tabii sizin kullandığınız taktiğe göre değişkenlik gösterir. Bugünkü izleyeceğimiz diyorum, affedersiniz, inceleyeceğimiz santraforumuz Mitrovic bir nevi nasıl diyeyim size Hakan Şükür, yani pivot santrafor. Eğer kullandığınız taktik geniş alanda ve kanatlarla kanat ağırlıklı bir taktik kullanıyorsanız eğer, muhakkak ama muhakkak takımınıza görmeniz gereken futbolculardan bir tanesi olacaktır diye tahmin ediyorum. Aleksandar Mitrovic arkadaşlar, Sırp futbolcu, 94 doğumlu, oyuna ilk başladığımızda 20 yaşında ve Newcastle United forması giyiyor. Şöyle kariyer istatistiklerine baktığımız zaman Sırbistan'ın Partizan takımının altyapısından yetişmiş, daha sonra işte yine Teleoptik takımına büyük ihtimalle kiralık oynamış, tekrar Partizan'a gelmiş. Partizan'dan 2014 senesinde Belçika'ya Anderlecht'e transfer olmuş 5 milyon euroya. 32 maçta 16 gol, bir sonraki sezon 37 maçta 20 gollük bir katkı yapmış. Gerçekten iyi bir ortalama tutturmuş diyebilirim arkadaşlar. Ve daha sonra 18 milyon euro karşılığında Newcastle United'a transfer olmuş. Şöyle başarılarına baktığımız zaman bireysel olarak şampiyonluklar yaşamış, Anderlecht'le şampiyonluk yaşamış. Sırbistan'da Avrupa 19 yaş altı şampiyonası şampiyonluğu var. Avrupa 19 yaş altı şampiyonasında en iyi oyuncusu seçilmiş 2013 senesinde ve Partizan'la şampiyonluk yaşamış. 20 yaşında olmasına rağmen birçok şampiyonluk ve tecrübe sahibi diyebiliriz Aleksandar Mitrovic için. Sakatlıklarına baktığımız zaman 20 yaşına kadar herhangi bir sakatlık geçirmemiş kendileri. O yüzden tebrik ediyoruz kendilerine. Hop, yanlış oldu, pardon. <clears throat> Daha sonra transfer durumuna baktığımız zaman arkadaşlar şu anda 14 milyon euro gibi bir değeri var. Gerçekten nasıl diyeyim size, maddi durumu iyi olan bir kulüpte eğer oyuna başlıyorsanız ya da belli bir zaman sonra takımınızın maddi durumu gerçekten iyiyse ve dediğim gibi kanat futboluna önem veriyorsanız muhakkak kadronuza katmanız gereken bir futbolcu diye düşünüyorum ve şu anda 4.3 milyon euro bir maaş alıyor Newcastle United'dan kendileri. Eğer ki maç gidip de bir Real Madrid, Barcelona gibi hani maddi durumu aşırı yüksek bir takımla oynuyorsanız ve ben bu futbolcu istiyorum diyorsanız ya serbest kalması, şöyle baktığımız zaman herhangi bir serbest kalma maddesi yok. Sözleşmesinde herhangi bir şey yok. Ancak hani şu teklif öner kısmından teklif öner yapıyorsunuz ya, mesela işte 126 milyon euroya sana veriyor bu adamı. Tabi bu tamamıyla birazcık hayali bir rakam bence. Ancak sözleşmesinde herhangi bir şeyden dolayı işte serbest kalır gibisinden serbest kalma maddesi bulunmuyor sözleşmesinde arkadaşlar Aleksandar Mitrovic'in. Hemen şöyle isterseniz bilgilerine bir bakalım. Toplara çok sert vurabiliyormuş arkadaşlar. Tamamıyla sağ ayaklı bir futbolcu, sol ayağı zayıf bir futbolcu. Hakemlere itiraz ediyormuş. Birazcık da çirkef sayılabilir. Yani o da birazcık sizin başınızı ağrıtabilir belki. Didier Drogba idolüymüş arkadaşlar. Baktığımız zaman bu sayfadan söyleyebileceğimiz başka ne var? Dediğim gibi zaten en verimli olduğu yer pivot santrafor. Zaten birazdan profilinden de göreceğiz arkadaşlar. Ve fırsatçı golcü olarak da boşluklarda her türlü şeyi yapabiliyor. Hani şu anki nasıl diyeyim size Beşiktaş'taki Mario Gomez misali diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle hemen özelliklerine baktığımız zaman arkadaşlar 8 genine, hani şu dediğimiz 8 gen olayına baktığımda zaten savunmaya çok fazla bakmıyoruz. Zihinseli birazcık düşük. Zihinsel özellikleri biraz düşük. Ancak hava hakimiyeti, hücum, hız ve özellikle fizik olarak gerçekten daha 20 yaşında olmasına rağmen çok üst düzey bir futbolcu diyebiliriz Aleksandar Mitrovic için. Ve şöyle hemen profiline gelelim arkadaşlar. Dediğimiz gibi pivot santrafor demiştik Aleksandar Mitrovic için. Şimdi bizim santraforlarda özellikle aradığımız en önemli şeylerden bir tanesi, bence en önemli şey, ben bence demeyeyim, en önemli şey kesinlikle bitiriciliktir.
Mitrovic'in bitiriciliği 20 yaşındayken daha 14. Tabi birazdan 2022 profiline de bakacağız. Ne kadar bir gelişme göstermiş, ne kadar daha faydalı hale gelebilmiş. Ona kafadan şöyle bir bakacağız diyebiliriz arkadaşlar. Bitiriciliği 14 dedik arkadaşlar. İlk dokunuş, ilk kontrol de 14 arkadaşlar. Bu da bir santrafor için önemlidir. Özellikle pivot santrafor için bence önemlidir. Neden? Sonuçta kanatlardan gelecek her orta kafaya gelmeyebilir. O yüzden ayakla da bitiriş yapabileceği şeylerde ilk olarak topu kontrol edip bitiriciliğini kullanarak gol bulması da önemli bir özellik diye düşünüyorum arkadaşlar. Pivot santrafor olarak kullanacağımız için kanat futbolu oynatıyorsak eğer takımımıza doğal olarak kafa vuruşu arkadaşlar. Kafa vuruşu da Mitrovic'in şu anlık 15, gerçekten ortalamanın üstünde bir özelliği var. Kafa vuruşu bazında da. Penaltı kullanmasına baktığımız zaman penaltı kullanması 14 arkadaşlar. Rahatlıkla şu yaştayken bile Mitrovic'e penaltılarınızı kullandırabilirsiniz arkadaşlar. Çok soğukkanlı bir futbolcu. Hani yanında adam öldürseler umurunda olmaz diyebiliriz arkadaşlar. Topsuz alandaki hakimiyeti de gayet iyi. Şu anda 14. Ancak gözümüze çarpan tabii bir özellik agresifliği 18. Zaten özelliklerinde de hatırlarsanız hakemlere itiraz eder diyor. Hemen sağ alt köşede görürsünüz zaten arkadaşlar. Hakemlere itiraz eder diyor. Hani dizginleyebilmezseniz eğer bol bol kart görebilecek futbolculardan bir tanesi. Çok fazla çalışkan değilmiş. Eksi yönlerinden bir tanesi o arkadaşlar. Karar alması yüksek bir santrafor için önemli özelliklerden bir tanesi. Ve pivot santrafor olarak kullanacağımız için arkadaşı muhakkak ve muhakkak güçlü olmalı ki hava toplarında stoperlere ezilmesin. Öyle söyleyelim. Stoperlere ezilmesin ve baktığımız zaman Mitrovic'in en büyük özelliklerinden bir tanesi zaten bu. 17 gördüğünüz gibi gayet yüksek ve tatmin edici bir değere sahip ve dengesi de 15. Bu da önemli. Neden önemli? Çünkü hava toplarında yükseldiği zaman dengesi ne kadar yüksek olursa o kadar sizin için fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum ki bir pivot santrafora göre de hızlı.
Yani hızlı bir oyuncu diyebiliriz arkadaşlar. Zıplaması da zaten 14, 1.89 boyunda ve 82 kilo ağırlığındaymış Aleksandar Mitrovic. İsterseniz bir de hemen şimdi 2022 profiline bakalım. Bir de o profili üstünden konuşalım bakalım. Aleksandar Mitrovic herhangi bir takıma transfer olmuş mu? Nasıl bir gelişme göstermiş? Bir de 2022 profili üzerinde bir değerlendirme yapalım hep birlikte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Aleksandar Mitrovic 20 Temmuz 2022 profiline geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada tuhaf bir transfer hamlesi olmuş. Arsenal niye böyle bir şey yapmış bilmiyorum. Neyse, Newcastle United'da 3 sezon oynamış arkadaşlar. İlk sezonda 27 maçta 6 gol, ikinci sezon 27 maçta 10 gol, üçüncü sezon 33 maçta 14 gol gibi bir katkısı olmuş. Daha sonra 42 milyon euroya Arsenal transfer oluyor ve o sene Arsenal'de 9 maça çıkıyor, 2 gol atıyor. Ve bir sezon sonra Arsenal yönetimi nasıl bir kafayla <laughs> yaptı diyeyim, ben bunu bilmiyorum ama 12 milyon euro yaklaşık, hani bir sezonda 30 milyon euro gibi bir zararla Liverpool'a Aleksandar Mitrovic'i satıyorlar. Daha sonra Liverpool'da 28 maçta 9 gol, 19 maçta 8 gol, 14 maçta 6 gol gibi bir istatistik yakalamış Aleksandar Mitrovic. Kariyerinde 277 maçta 110 gol atmış ve 6.84 ortalama yakalamış arkadaşlar. Sakatlıklarına baktığımız zaman en uzun sakatlığı gördüğümüz kadarıyla şu anda da hatta sakat mı yok değil. 3 aylık bir sakat var. Baldır kasında yırtılma, kafada derin yaralanma, kaburgada incinme, ayak parmağına darbe, diz bağlarında yırtılma gibi bir sakatlık geçirmiş antrenmanında. Diğerleri zaten düşük. En şeyi bir diz bağlarında yırtılma ve baldır kasında yırtılma, yine kas yırtılmaları, sakatlıkları geçirmiş, birazcık fazla diyebiliriz sakatlıklarına. Ondan sonra baktığımız zaman 8 Andorra karşısında 8 gol atmış. O nasıl bir maçtır öyle? Bir maçta 8 gol attı. Aynen, bir maçta 8 gol atmış Andorra'ya karşı. Gerçekten İnanılmaz bir şey diyebilirim arkadaşlar. İstatistik diyebiliriz o maç için özellikle. Daha sonra transfer durumuna baktığımız zaman değeri 33 milyon euro şu anda ve Newcastle'dan daha az bir maaş alıyor. Gördüğünüz gibi 3.7 milyon euroya düşmüş maaşı. Bu da tabi takımın popülaritesine, takımın itibarına bağlı olarak bunlar değişebiliyor arkadaşlar. Sözleşme bilgisine baktığımız zaman dediğimiz gibi 3.7 milyon euro bir maaşı var. Bunlarda zaten herhangi bir değişiklik olmamış. Hemen bir de profiline bakarak arkadaşlar değerlendirmelerde bulunalım. İlk başta ne demiştik? Bitiricilik 14'tü. 27 yaşına gelmiş bu arada Aleksandar Mitrovic. Bitiriciliği 14'tü, 15'e yükselmiş. Bunda çok fazla gelişme gösterememiş Aleksandar Mitrovic. Çok fazla aslında gelişme gösterememesinde sebeplerinden bir tanesi zaten çalışkanlık ve kararlılık. Gördüğünüz gibi bu özellikleri düşük. Bir oyuncunun potansiyelini yani ne kadar yükseleceği aslında bu özelliklerden de biraz daha anlayabiliriz arkadaşlar. İlk kontrolü aynı şekilde bitiricilik gibi bir kademe yükselerek 15'e yükselmiş. Kafa vuruşları 16, çünkü zaten demiştik pivot santrafor önemli özelliklerinden bir tanesi. İsterseniz en önemli özelliklerine hakkında konuşalım. Çevik bir futbolcuymuş. Bu aslında birazcık nasıl diyeyim size önemli bir özellik, çünkü bir pivot santraforda bu çeviklik yüksek olması gerçekten artı bir avantaj. Gücü 18'e yükselmiş. Baya baya zaten güçlü bir futbolcu ama baktığımız zaman çok aşırı bir zıplama yapmamış gibi gözüküyor Aleksandar Mitrovic. Genelde değerleri 1-2 gibi yükselmiş diyebiliriz arkadaşlar. Soğukkanlılığı 16, 15'ti zaten biliyorsunuz oyuna başladığımızda. O da 16'ya yükselmiş. Zıplaması 14'te 15'e yükselmiş. Hızı 13'te 14'e yükselmiş. Baktığımız zaman dediğim gibi çok fazla aşırı bir zıplama yapamamış. Çok fazla oyun başındaki potansiyeli kendisine yansıtamamış. Ama tabi bu sizin antrenörlerinize, sizin yapacağınız bireysel çalıştırmalarla bu değerler değişiklik gösterebilir arkadaşlar. O yüzden hani şu değerler sizde çok fazla Olumsuz tepki bırakmasın diyeyim. Bunlar dediğim gibi değişiklik gösterebilecek ama birazcık da ortalama değerler diyebiliriz. Hani bitiriciliği 15 olmaz da maksimum 16 olur. Belki de 17 çıkar. Gerçi 17 çıksa bile çok çok iyi zaten. İşte hızı 14 değil de 16 olur gibi gibi. Çok fazla değişiklik göstermez. Dediğim gibi hani çok aşırı yüksek maliyetli bir takımdaysanız eğer, hani kanat futbolu oynatıyorsanız bile bir as forvet olur mu? Bir Real Madrid, bir Barcelona'nın birinci santrafor olur mu bilmiyorum. Ama dediğim gibi bu sizin geliştirmenize bağlı birazcık da. Bunun altını çize çize özellikle söylüyorum. Bundan biraz daha fazla gelişerek belki takımınıza daha iyi katkı yapabilir. Ancak şöyle söyleyeyim, tabii ki maçın başına gidip de bir 40, yani maçın başına diyorum affedersiniz. Kariyerinizin başında yani bir orta dereceli bir takım yönetiyorsanız bir 40 milyon euro vererek alınabilecek bir topçu değil bence. Bu benim fikrim arkadaşlar. Daha sonra bakayım Aleksandar Mitrovic'in söyleyeceğimiz başka bir şey var mı? Aslında çok fazla bir şey yok. Aslında golcü de futbolcu, gördüğünüz gibi milli takımda 64 maçta 41 gollük bir ortalaması var Aleksandar Mitrovic'in. Dediğimiz gibi bu tamamıyla hani sizin kararınız. Kesinlikle hani ilk 2015 profilinde hani alınması gerekir falan filan diyordum ama 2022 profilinde inanın ben de bilmiyordum. Sizinle birlikte ben de görüyorum. Şimdi 2022 profiline bakınca kesinlikle alınması gereken bir santrafor diyemeyebilirim. Ancak bir bitiriciliği işte bir 17, bir 18 mesela, zıplaması 16-17 olabilir. Ondan sonra ilk kontrolü 17 gibi bir değere yükselirse pivot santrafor olarak yemede <laughs> yanında yat diyebileceğimiz bir oyuncu olacaktır Aleksandar Mitrovic arkadaşlar. Bu incelememizin de sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı ve açıklayıcı bir inceleme olmuştur. Dediğim gibi oyuncu incelemelerinde futbolcudan çok istediğiniz herhangi bir bölge varsa eğer, işte santrafor, sağ bek, sol bek, stoper, kaleci neyse artık bir bölge varsa sizin için de oyuncuları inceleyebiliriz. Sizin için farklı oyuncular bulabiliriz ya da şu oyuncuyu incele derseniz de onun hakkında da konuşabiliriz arkadaşlar. <coughs> Affedersiniz. O zaman ne diyorum arkadaşlar? Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.